Herkese merhaba arkadaşlar. 24 Mayıs 2020 İddaa tahminlerine hepinize merhaba. Öncelikle herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben. Onun haricinde 23 Mayıs'ta iddaa tahminlerini ben gece geç saatlerde geldiğim için atmadım. Sadece WhatsApp grubu kurmuştum. Bunu zaten bahsetmiştim sizlere de. Önceki videolarda da izleyenler bilir. Ki yoğun istek vardı. Şu an 100 kişinin üstünde kişi aldık WhatsApp grubuna. WhatsApp grubunda da dediğim gibi hemen şuradan göstereyim isterseniz biraz. Bugün Dortmund maçını vermiştik. Şöyle bir kazanç arkadaşımız sağlamış aynı şekilde. Bu da hem dünün hem bugünün maçlarını birleştiren bir arkadaş yapmış. Onun da kuponunu şöyle paylaştık. WhatsApp grubunda şöyle yaptık. Hemen şunu da söyleyeyim. WhatsApp grubunda bir VIP yaptık. Orada kendi yaptığım analizleri paylaşıyorum. Tips sohbetinde ise arkadaşlar maçlar hakkında canlı bahis ve fikir alışverişi yapıyoruz. Bu da şu an hala Bayern Münih maçı oynanıyor. Oradan kazanan bir arkadaşımız paylaştım. Şu an Bayern Münih maçı da devam ediyor aynı şekilde. Bakalım, hatta bitti herhalde. 5-2'lik maç sonu daha aynen daha yeni verdi. Şimdi gelelim, bugün 3 tane maç analizi yaptım. 2 tane maç hakkında yoğunlaştım. Stuttgart maç, pardon Hamburg maçı hakkında da geleceğini düşünüyorum. Diğer iki maça yoğunlaştığımı söyleyebilirim. İlk maçımız Mainz maçı arkadaşlar. İlk maçımıza baktığımız zaman arkadaşlar ev sahibine verilen oran 5. Beraberlikte 4. Leipzig galibiyetine ise 1.32 bir oran vermişti arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman son hafta neler yaptı bu takımlar? Koronadan dolayı lige döndüler. Ondan ilk maçlarını oynadılar. İkinci maçları. Mainz Köln karşısında arkadaşlar 2-2'lik berabere kaldı. Bu maçta da 2-0'dan 2-2'lik berabere kaldı. 61 ve 72 dakikalardan gol attı. Mainz'in bir şey olduğunu görebilirim ben bu maçta. Kondisyon açısından çok bir eksiklikleri yoktu açıkçası. Bu yüzden Mainz biraz hazır geldiğini söyleyebilirim ve 2-2'lik bir sonradan gelen 2 golle de kendilerinin hazır olduğunu gösterdiler. Mainz'in şöyle bir sıkıntısı var. Savunmada problem yaşıyor biraz takım. Fakat hücumda kaliteli ayaklara sahip olduğu için gol bulmakta pek sıkıntı çekmiyorlar. Bu yüzden gol yollarında gayet takım halinde başarı sağlayabiliyorlar. Ama savunmada da sıkıntı yaşadıkları için bunu da savunmanın problemlerini de bu Köln maçında da gördük. Ben maçı da takip ettim büyük bölümünü. Mainz'in savunmada hataları vardı. O yüzden hem gol yedi hem de gol attı. Normal bir şey yani bu. Hücumu iyi, savunması kötü olan takımlar için. Mainz'in Leipzig karşısında kendi evinde oynayacağı maç var arkadaşlar. Şimdi bu maç hakkında Mainz öncelikle şunu söyleyeyim. Büyük takımlara karşı farklı oynuyor diyebiliriz yani. Büyük takımlara karşı biraz daha iyi oynuyor diyebilirim ben. Mainz kendi evinde Bayern Münih'e de gol attı. En son 3-1'lik Bayern Münih gibi takımlarla da oynadığı mücadelede 3-1'lik mağlup oldu ama gol atmaya başardı. Bu maçta şöyle bir durum var. Leipzig en son kendi evinde 8-0'lık bir galibiyetle Mainz'ı ezici bir farka boğdular. Adeta dalga geçtiler diyebilirim. Mainz'ın biraz da bunun intikamını almak isteyecektir diye düşünüyorum. Fakat güçleri yeteceklerini kesinlikle sanmıyorum. En azından bir gol bulacaklardır diye düşünüyorum ben Mainz takımının. Gol atmak için çabalayacaklardır. Leipzig tarafına baktığımız zaman geçen hafta ciddi bir puan kaybı yaptı. Bu maçı da takip ettim zaten. İlk maçlar diye zaten futbolu özledik. Çoğu maçı takip ettim, onu da söyleyeyim ben size. Bu maçta ciddi anlamda Leipzig çok net pozisyonlar kaçırdı. Yusuf Poulsen'in ayrıca karşı karşıya kaçırdıkları, boş kaleye kaçırdıkları var. Aynı şekilde Freiburg da kaçırdı, onu da söyleyeyim ben. Bu maçta da gerçekten farka da gidebilirdi. Çok daha farklı olabilirdi. Çok daha gollü bir maç çıkabilirdi. Bu maçta ciddi pozisyona girdi. Maçı alamadı. Karşı karşıya falan da kaçırdı. Geçen haftayı telafi etmek isteyecekler diye düşünüyorum ben arkadaşlar bu maçta. Leipzig galibiyeti gelecektir diye düşünüyorum. Fakat taraf bahsinden ziyade ben bu maça 2.5 üstünü oynamanızı öneririm arkadaşlar. 1.35 oranı var. 2.5 üstü daha rahat gelecektir diye düşünüyorum. Sakatlıklara baktığımız zaman Mainz'da Robin Zenter sakat kaleci var arkadaşlar. Sakatlığı sürüyor. Leipzig tarafında ise Forsberg şüpheli arkadaşlar. Önemli gördüğüm isim Forsberg de Leipzig tarafında. O da şüpheli olaraktan gözüküyor. İç sahada Mainz'in oynadığı maçlara baktığımız zaman 15 gol atıp 21 tane gol yemiş. İç sahada oynadığı mücadelelerde 15. sırada yer alıyor. Leipzig'e baktığımız zaman dış sahada 30 tane gol atıp 13 tane de gol yemiş. 3. sırada yer alıyor. Zaten Leipzig'in attığı totalde 63 golünün 30 tanesini deplasmanda atmış. Hem içeride hem dışarıda iyi oynayan bir takım. Bu yüzden 2.5 üst gelecektir diye düşünüyorum. Biraz daha macera arayanlar varsa yüksek orandan 3.5 üstte 1.95 oranı vardı. Oranı 1.90'a düşmüş. Bunu da değerlendirebilirler diyerekten bu maça geçmek istiyorum açıkçası. Diğer maçımız, ben önce Stuttgart maçını anlatmak istiyorum. Notlarımı da açtıktan sonra. İddiaya baktığımız zaman ev sahibine 2.80, beraberlikte 3.05, Stuttgart galibiyetini 1.85 şekilde bir bahis açmışlar. İddia oranı açmışlar. Son maçlarında arkadaşlar, aralarındaki son maçlarında ev sahibi deplasmanda 1-0'lık bir galibiyet getirmiş. Bu maçta ben taraf bahisine girmeyeceğim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Stuttgart tarafına baktığımız zaman ben önce Stuttgart'tan başlamak istiyorum. Geçen hafta Wehen maç vardı. Lige iyi döndüler. Gerçekten iyi de futbol oynadılar ama pozisyon açısından zengindiler. Açıkçası 23 tane şutları var. Rakibin neredeyse 2 katına yakın şutları vardı. İsabetli şutlarda biraz sıkıntı yaşadılar. Ben maçı takip ettim arkadaşlar. Dakika 90'da penaltıdan gelen golle yenildiler. Stuttgart tarafından gol beklerken Wehen tarafından gol geldi. Bu maçta da 2-3 gol vermiştim. Ben geçen hafta bahisten hatırlayanlar varsa 2-3 gol tahminimiz gelmişti bu maçta. Stuttgart takımının şöyle bir durumu var arkadaşlar. İç sahada çok iyi bir takım. Fakat deplasmanda biraz sıkıntılı olduğu için ben açıkçası taraf bahisini önermiyorum bu yüzden. Son maçta da dediğim gibi yenildi. 2-1'lik mağlup oldu. Hamburg maçı var arkadaşlar. Hamburg maçı var dediğim birinci ile ikincinin maçı var arkadaşlar. Stuttgart bunların maç oynadığı mutlaka biri puan kaybedecektir bu maçta. Puan kaybedecekleri için Stuttgart bu maçı alması gerektiğini biliyor. Ama gücü yetecek mi bakacağız. Gücü de yetmesi lazım normal şartlarda. Oranı da zaten 1.85 gayet güzel bir oranı var. Ama dediğim gibi taraf bahisini önermiyorum ben. Ev sahibine baktığımız zaman ise aynen öyle. Ev sahibine baktığımız zaman önce son maçta 2-2'lik berabere kaldı. Yine 90. dakikada yediği golle arkadaşlar beraberliği aldı. Sahada 2 puan bıraktı. Bu yüzden bu maçta da puan almak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Zaten bu da zirve yarışında olmasa da 35 puanı var. İlk 3 şansı belki var diye düşünüyorum. İlk 3 şansından ziyade yine de kazanmak için çıkacaklardır diye düşünüyorum ama ben bu maçta gol tahmini yapmak istiyorum. Yine 2-3 gol şeklinde bitirebileceğini düşünüyorum ben bu maçın. 1.75 oranı var. Genelde Bundesliga 2. ligde zaten maçlar 2-3 gol şeklinde bitiyor. Benim analizlerim o yönde 1.75'te güzel oranı var. İç sahada oynadığı ev sahibine baktığımız zaman 15 gol atıp 16, 17 tane gol yemiş. 16. sırada yer alıyor. Dış sahada Stuttgart'ın performansına baktığımız zaman ise 15 gol atmış, 21 tane gol yemiş, 10. sırada yer alıyor. Şöyle de bir durum var. İçeride oynadığı maçlarda da ise baktığımız zaman 1. sırada yer alıyor Stuttgart takımı. 27 gol atıp 9 tane gol yemiş. Yani tam bir iç saha takımı diyebilirim ben Stuttgart'a. Ama deplasmandaki maçı da 2-3 gol şeklinde bitebileceğini düşünüyorum. Aralarında oynanan şu ana kadar 2 maç var. Bir tanesi 2-3 gol bitmiş Stuttgart galibiyeti. O da deplasmanda oynadığı maç. Diğer maç Stuttgart'ın evinde 1-0'lık mağlup olmuş. Dediğim gibi bu tahminimi verdikten sonra Hamburg maçı tahminini vermek istiyorum. Baktığımız zaman ev sahibinin oranı 1.85 şekilde bir oranı var. Beraberlikte 2.95, MS2'nin 2.90 oranı var. Şimdi zirvedeki takımla ikinci sıradaki takım Hamburg'un maçı arkadaşlar. Baktığımız zaman her iki takım da geçen hafta son dakika yediği gollerle maçta 2 puan bıraktılar. Hamburg'un da gördüğünüz üzere yine dakika 90'da gol yedi. Bu maçtan da 2 puan bıraktı sahada.
Yine deplasmana baktığımız zaman o da aynı şekilde dakika 90'da gol yiyerekten 2 puan bıraktı maçta. Bu yüzden bu maçın önemi yüksek. Şundan dolayı önemi yüksek arkadaşlar. Zirveye açıkçası rahat konumdalar. Aralarında 7 puan fark var. Biraz daha rahat çıkacaklardır diye düşünüyorum ben bu maça. Ama Hamburg'un altındaki takımlar Stuttgart ve Heidenheim arkadaşlar. Zirve hemen yerini kaybedebileceği çok yakınlar ve yerini kaybedebileceği durumdalar Hamburg'un. Bu yüzden Hamburg'un bu maçta galip gelmesi lazım. Hamburg'un oranı 1.90'ı 1.85'e kadar düşmüş. Hamburg kendine yakın rakiplerine fark atmak için bu maçı kazanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Hamburg'un kazanmasını da olası diye düşünüyorum ben. Ama ilk tahminim 2-3 gol şeklinde olacaktır. Bu maça da 1.67 oranı var. Taraf bahisine gitmek isteyenlere önerim ise Hamburg tarafına yönelmeleridir. Kesinlikle Hamburg tarafı galip gelmek isteyecektir diye düşünüyorum. Çünkü zirveye daha yakın olabilmek için, en azından ilk ikide bitirmek için, bir üst lige çıkabilmek için elinden gelen her şeyi sarf edecektir. Bir Hamburg galibiyeti de gelebilir. Ama dediğim gibi 2-3 gol daha makul diye düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirler. Herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Video destek için like atıp kanala abone değilseniz de abone olursanız, videoların bildirimlerini almak için de zil sesini açarsanız sevinirim. Tekrardan iyi bayramlar, hayırlı günler diliyorum. Herkese başarılar.